Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Biliyorsunuz oyuna yeni bir mod geldi. Yalnız kurt modu geldi. E, öğlen ikide açılan bir modmuş kendisi. Hemen şurada seçiyoruz. Açılmış altı dakika olmuş açılalı. Ben hiç denemedim. Sizle birlikte denemek istedim açıkçası. Çok merak ediyorum. O zaman bir girip bakalım. Aha girdim. Oha, bütün silahlar ücretsiz, güzel. M P kırk çekelim. Yeleğimiz, kaskımız direkt oluyormuş. Bir de U M P olsun ya. Tamam. Buz otomatikman var mı? Sadece iki tane mi peki? Nerede? Niye sabit duruyor bu arkadaş? Şimdi bu ikinci girişim arkadaşlar. Öncekinde adam A F K bekliyordu. Baştan güzel bir rakiple umarım çatışabiliriz. Bomba mı? Yani bir vs bir modunda da bomba atmazsın. Nerede? Çok iyi. Hadi. Ah be. Ay hiç tutturamadım. Bu arada sağlam oyuncu. Like'ını atamadım. <laughs> İlk el birazcık saçma oynadım bu arada. Bu arada bu mod kendimizi geliştirmemiz için çok güzel bir mod. Birazcık M P kırkla sıkacağım. Ya bomba atılmaz ama. Saçmalama istersen. Adam... Ee. Hı. Yani sen bomba atarsan ben de seni şey yaparım. Ee, arkalarım. <laughs> Bu arada keşke bir tık daha genç olsaymış burası. Daha güzel olmaz mıymış? Şu kutular falan çok engelliyor ya. Hadi bir bununla. Oy çok güzel kafa attı. Neyle attı? Çifteyle atmış. Yine like atamadım. Ee, bu adam bayağı sağlam. Ee, ama onun arkasındayken nasıl vuruyor? Evet buzu Allah aşkına gözünü sevdiğim. Aa bu adam taktı, yeminle taktı ha. Bomba atıp duruyor, sinir oldum. Buzum kalmadı. Bende Deagle var mı? Yok, bu Deagle değilmiş. Abi. Yok olmaz, vallahi billahi olmaz böyle.
Ha, hele şükür ya. <laughs> Adam dümdüz koşuyordu, onu da öyle atabildim. Şu taramalı silahlarla benim illaki kafa atmam lazımdı. Hiç atamadım. Bir Thompson show yapmamız lazım. Adam üzerimde Deagle deneyip duruyor yeminle. Yeminle kafa gitmiyor. Aa, burada da alan varmış. Ah işte bu ya. Çevirir miyiz? Muhtemelen hayır. Bu e, ilk oyunu. Muhtemelen çeviremem arkadaşlar. Çok bodoslama daldım yine. Hayır. Neden mesela? Oha, adam ölmedi. Ben ona kaç defa pompalıyla sıktım. Şaka gibi. Bu arada cidden şaka gibi. iki yüz canının kesinlikle bitmiş olması gerekiyordu. Bu ne be, böyle aşırı saçmaydı. Tabii ki de tekrar deneyeceğim. Saçma sapan iş. Bu arada başka bir pompalıyla kafa atmayı deneyelim. Bu sefer de şu olsun. Hmm. Hayır bak.
Nope.
Aa, ben niye sıkamıyorum? Şarjör falan mı yeniledim? Sıkamadım ki. Adama sıkamadım. Bu mod kanser eder. Bu mod beni kanser eder arkadaşlar. Çünkü hiç dengem oyuncu attığını düşünmüyorum açıkçası. Bu kadar sağlam atmazsın yani. Tamam dedik, bir vs bir dedik. Ben de tararım o zaman. Nerede? Tamamdır. Ee, ben zaten dipten çok kafa atabilen bir insan değilim. Şurada. Oy, çok güzel vurdu. Şu pompalıyı değiştireceğim ya. Bununla hiç kafa atamıyorum. Çifte daha güzel. Abi hep aynı yere geliyor ve yani <laughs> of ya. Like da atamıyorum ki, çok kısa sürüyor. Yani kendimi geliştirmek için güzel olur dedim de. Hani böyle bir ağırdan ağırdan alır insan. Ağırdan ağırdan alır insan. Çok saçma vallahi billahi çok saçma ya. Hayır. Al. <laughs> Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu mod hakkında? <laughs> Çok garip. Adam çok iyi ses kasıyor. Bu arada onlarda Deagle var, bende niye yok? Nerede bu adam?
Çirkeflik. <laughs> Tamamdır, taradım. Ya keşke şu kutular hani şey olsaydı, ne denir? Olmasaydı da böyle hani sınırsız buz olsaydı bir de. Yani böyle daha güzel olurdu sanki. Ah be, buz atmaya kalmadı. Bir de şu pompalı odaklamıyor bazen. Neyse, tebrik ederim arkadaş. Ne diyeyim, tebrikler, çok başarılısınız. Ama bana bir denge oyuncu atsın. Gerçekten böyle e, zevkini çıkara çıkara oynamak istiyorum. Böyle çok sıkıcı oluyor ya. <laughs> Alev silahı ne alaka? Peki. Tamam, bu sefer başka biri var. Abi bunlar ne? Peki bunlar ne? Yemin ederim çok saçma. Bu mod hep böyleyse çekilmez. Ben çekemem en azından. Yani P C oyuncuları burada çok keyifli bir şekilde şeysini çıkarır da. Hayır, bomba atmanın ne lüzumu var? Zaten küçücük alan V S atıyoruz. Kendine gel. Çirkeflik yapıyorlar. Yemin ederim çirkeflik yapıyorlar. Hayır, sen de Garena yapacağın iş yani. Bu moda acaba bomba mı konur? Nerede bu adam? Bir de üzerimde Deagle deniyor. Sende Skyler varsa bende de var. Tararım. Yani bunun videosu dereceli maçtan daha zor çıkar gibi, o derece. Zor yani, bana göre zor. Hayır. Oradan kafayı yiyebilirdim. Gözünü sevdiğim U M P'si bir tane tutmaz mısın? Hay ben senin. Bir dakika, bir kit basacağım. Geliyor adam, geliyor. Ya vallahi billahi terbiyesiz. Ben anlamıyorum ya. Benim pompalım nasıl böyle az isabet? Adamın canına bak. <laughs> Şaka gibi. Yürü git oyun ya, yürü git. Hareket ederken falan mı sıkıyorum? Niye böyle çok az mermi isabet ediyor? Şuraya gelsin. Gelmiyor. Hayır. Ya markette nerede çıkıyor? Sinirlendim. Bak bugün de sinirlendim. Bu videoda da sinirliyim. Ha, hele şükür. Benim bu tavşanı almam lazım artık ya. Odaklanmadı. Ha, kır kır. Hayır. Ya. Öf, ya bu çok sıkıcı ya. Gerçekten çok can sıkıcı bir mod bu arada. Ben hiç hoşlaşmadım şu anda. Bu ne? Şey gibi kahraman, ama kahraman diyorum. Şey Grandmaster Ligi'ndeki dereceli maç gibi. Bu ne? Tut tut. Adam üzerimde Deagle deniyor. Ah be. Yahu. Ya bir de çok fazla ses veriyorum. Bu ne, bu, bu ne biçim mod, ben gerçekten anlamadım. Çok sıkıcı. <laughs> Moralim bozuldu. Ben burada kendimi geliştirmek dışında baya bir depresyona girerim yani. O derece. Sevmedim. Sevmedim. Gerçekten sevmedim. Ne kadar kafa atsam da sevmedim bu modu. Bu ne abi? Çok zor atıyor. İnsan bu kadar zor rakip mi atar? Üç defa maç girdim. Üçünde de böyle şaka gibi.
Hayır. Tut U M P tut. Ha, arkadaş farklı silah denemelerine geçti. Teşekkürler. <laughs> Orada ufacık bir kıçımı gösterdim. Bir saniye. Öf kardeşim. Hele şükür ya. <laughs> Saçma. Vallahi saçma. Çok sinir bozucu. Hani mod kendini geliştirmek açısından ne kadar mantıklı olsa da çok sinir bozucu. Şuraya gelir de son sonuncusunu alabilir miyim artık? Bir tane şeyi e, boya almak istiyorum. <laughs> Ya yürü git ya. Tamamdır. Bunu kazananı ben oldum. <laughs> Hmm, bilmiyorum, düşüncelerim çok karma karışık açıkçası. Çok sinirimi bozdu. Biraz dengeli rakip atsa kişiye göre çok güzel olurdu. Bana göre bunlar zor. Bana göre çok sağlamlar. Açıkça söylemek gerekirse. Ay, P C oyuncusu gibi adam atıyor. <laughs> Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, bu modda denemiş olduk. Böyleymiş. Like'ımızı da atarım. Güzel oynuyordu bu arada. Hmm, evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bilmiyorum kaç dakika oldu. üç tane maç attım ama bir ara sinirim bozuldu. Bir ara eğlendim. Gerçekten <laughs> düşüncelerim karma karışık. Bu video böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın.
Let's get the party started.
Görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika, bu bay bay ifadesi olmaz.
Let's get the party started.
Evet, şu an görüşürüz. Bay bay. <laughs>